Sakin. Ama aynı podyumda yürüyeceksiniz çünkü tarz aldınız.
Benimle aynı podyumda yürüdüğün için
Oley!
Evet.
şükret.
Hadi.
Duygu, karar verdik.
Buyurun.
Sen de yürüyebilirsin. Ama en arkadan.
Hevesini aldım.
<laughs>
Yok.
Ben de en önden gideyim mi Kemal Bey?
Podyum sizin, buyurun.
Seni de boynu bükük bırakmıyoruz.
Ben Çok teşekkür
Yürüyebilirsin.
Sondan birinci.
ederim.
Evet, son. En sondan yürüyeceksin.
Puan aldın mı?
Ya sana ne sana ne yürüsene.
En sondan.
If you want it, take it. I should have said it before. Try to hide it, fake it. I can't pretend anymore. I only wanna die alive, never by the hands of a broken heart. I don't wanna hear you lie tonight, now that I've become who I really am. This is the part when I say I don't want it. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. This is the part when I say I don't want it. I'm stronger than I've been before.
Kızlar. Hah.
Yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Evet evet biliyorum.
Sadece boynu bükük kalmasın diye
Geçelim.
Evet, bir başına kalmasın.
yürüttük.
Kızlar, sevinebilirsiniz. Bakın günü böyle kapattık ama yarın Cuma şıklı Merve'nin hiç iyi olmadığı günlerden biri. <laughs> Moral olsun size. Efendim yarın Cuma şıklığında birlikte olacağız. Aynı saatte buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.
Benden sorsan ummanlardır derdim. Hani gözlerin var ya, bülbülleri susturup dinlerdim. Tatlı sözlerin var ya, katmer katmer gül açar gönlümde. Hani gülüşün var ya, daha mutlu olamam ömrümde. Beni öpüşün var.